Ben senin alttaki o varoş kokunu alırım.
Ömer her şeyini kaybettiğinde bir isim bıraktı geride ve geri döndüğünde artık sadece tek bir adı vardı: Ezel. iki bin dokuz yılında yayın hayatına başladı. Ekranlara sadece bir dizi değil, bir efsane geldi. Başrolde Kenan İmirzalıoğlu, Ömer Uçar karakteriyle karşımıza çıktı. Ama Ömer, en yakın dostları ve sevdiği kadın tarafından ihanete uğradı. Hapisten çıktıktan sonra kimliğini değiştirdi. Artık adı Ezel'di ve intikamı için geri döndü. Cengiz'in korkusu, Eyşan'ın çelişkisi, Ali'nin iç savaşı ve hepsinin ortasında geçmişin gölgesi gibi duran Ramiz dayı. Sahne sahne hafızalara kazındı. Gerilimli müzikler, zamanda atlayan kurgular, tek cümlelik repliklerle sarsılan yürekler. O günden sonra her ihanete Eyşan dendi, her derin bakışa bir Ramiz dayı sözü eşlik etti.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Her karakter kendi içinde ayrı bir hikayeydi. Aşk, ihanet, dostluk ve intikam arasında geçen bu yolculuk sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da büyük ilgi gördü. Bir diziden fazlasıydı. Adaletin, kaybın ve ikinci bir hayatın hikayesiydi. Peki sizce ikinci bir şansı hak eden kimdi? Ömer mi yoksa Ezel mi?